Mikail, bak bana yeni kitap geldi. Ne kitap? Aladdin'in sihirli lambası. Okuyalım mı? Gel Mikail. Tamam. Bir gün kötü adamlar gitmişti ve o lambayı almak istemiştiler. Çok ilginç. Evet, bakın Aladdin o lambayı aldı. Sihirli alma lambayı. Mikail, Mikail. Bak bu Aladdin'in sihirli lambası. Evet. Elis, sen ne düşünüyorsun? Bu sihirli mi lambası? Bence de. Hadi bakalım. Mikail, Mikail, bu cin.
Merhaba çocuklar, ben Cin. Benden 3 dilek dileyebilirsiniz.
Birinci, ben Yasemin olmak istiyorum. Ben de Aladdin olmak istiyorum.
Birinci dileğiniz gerçek olsun. Abrakadabra.
Wow. Ben Aladdin oldum. Ben de Yasemin oldum. İkinci dileğimiz şeker.
İkinci dileğiniz gerçek olsun. Abrakadabra.
Wow, şeker.
Ve üçüncü dileğiniz.
Uçan halı.
Abrakadabra.
Biz uçuyoruz. Uçuyoruz. Teşekkür ederiz.